Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraberiz. Karşınızda Minecraft oyunuyla olacağız. Ee, oyunu çok sevdiğinizi biliyoruz. Hemen abone olun, like atın ve bizi izlemeye başlayın. Şimdi Egemen, Egemanya diye bir e, dünya kurduk. Bu dünya şöyleydi açıkçası. Gördüğünüz gibi ağaçlardan oluşan sarmaşıklar. Bir ormanın içindeydik. Ormanda creeperlar, endermenler, iskeletler, her şey vardı. Çok çalıştık, çok çok baltalar, craftlar yaptık ve gördüğünüz şu malikaneyi oluşturduk. Size bu malikaneyi tanıtmak istiyorum şimdi. Bakın, şöyle içeriye çitlerden bir çiftlik yaptık. Duvarlar, her taraf çim. Gece burada canavar doğmasın diye nelerimiz var? Ee, meşalelerimiz var. Her taraf meşale dolu. Burası kale duvarı gibi yaptık tahtadan.
Baba denize girme sakın, tamam mı?
Tamam, denize girip şimdi karşıdan da göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir dünya. Ee, haritada kaybolduğumuzda uzaktan görülebilsin diye bir kule inşa ettik gördüğünüz gibi. Şimdi size malikanenin dışarıdan görünüşünü göstereceğim. Buradan adalara giden yürüme yolu yaptım. Gerçekten çok zevkli. İleride de kuleleri görüyorsunuz. Oralara kadar gittik. Şimdi malikanemizin dışarıdan görünüşünü göreceksiniz.
Baba denizin altına girdik.
Evet. Çok tehlikeli bir oyun. Hızlı olmadığımız zaman her an her yerden creeper çıkabiliyor.
Evet, çıkıyor.
Evet. Evet. İşte malikane.
Eve de çevireceğiz aynı Troll'daki gibi. Ee, güzel bir şey çevireceğiz. Aklıma iyi geldi benim.
Evet, çok iyi. O kuleye Mehmet Han'ın dediği gibi bir balkon yapacağız. Gizli bir kat yapacağız. Şimdi şu malikanenin güzelliğine bakmanızı istiyorum. Balkonun altından su geçiyor. Şuraya e, balkonun altından su geçiyor dedik. Şuraya plaja bir tane kayık koyacağız. Böyle tam e, lüks Minecraft'ta lüks bir malikane. Bakalım içinde neler varmış. Biraz da biraz da içine bakalım. Daha sonra da yeraltı sığınağına sizi götüreceğiz. Orada çok güzel e, craftlarımız oldu.
Evet.
Sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yüzelim.
Baba denizin altına girsene.
Girelim denizin altına.
Girmeyelim yoksa boğuluruz.
Bakalım. Oo, burada da canlı zombi var.
Zombi.
Hemen çıkmamız lazım.
Ve köpek balığı var.
Evet, şuradaki merdivene çıkmamız lazım.
Köpek balığı değil o, ahtapot.
Zombi peşimizde. Şuradaki merdivenlerden yukarı çıkabiliriz.
Zombi gelemez ki.
Seni gelemez ki.
Çıktık. Evet arkadaşlar. Arka kapıdan giriş yapacağız.
Geliyor geliyor.
Çiftliğimizi görüyorsunuz. Tamamen güvenli. Arka kapı girişi yaptık. Malikanemizde böyle sandıklarımız var. Diğer eşyalar dediğimiz.
Artık uyuyalım.
Bitki, uyuyacağız. Bitkilerimiz. Bakalım burada ne var? Tahta ve deri. Burada ne varmış? Taş. Taş bloklarımız. Üst kat var. Üst katta böyle boş bir oda yaptık.
Hadi uyuyalım artık.
Uyuyacağız kızım. Şimdi tanıtım yapıyoruz.
Tamam.
Hemen hızlandıralım videoyu burada. Buralarda yine diye geçebilir. Videoda biliyorsunuz o sesimizi değil mi? Yapın bakayım. Yapın.
Ya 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 ya.
Evet, çiftliğimiz.
Ya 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 ya.
Şimdi gizli geçit nerede? Gerçekten magmaya doğru giden, lavlara doğru giden güzel bir maden bulduk. Ama o madene gidiş çok zorluydu. Durmadan canavarlar karşımıza çıkıyordu. Biz de bu tüneli inşa ettik. Kazdık, kazdık ve kazdık. Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceler gibi. Moria madenleri diyebilirsiniz. Buradan karşıdaki merdivenden bir madene gidiyor. Şuradan gösterelim. Şuradan bir madene gidiyor. Ama buradan çok daha güzel, çok daha fantastik bir madene gidiyor. Servet yeraltı sığınağı. Kapıyı açtık. Kapatalım. İlerliyoruz.
Evet.
Yeraltı sığınağımıza geldik. Buraya bayılacaksınız.
Güzel. Yere atın.
Burası kapımız. Burada ee, nasıl söyleyeyim, zırhlarımızı asmak için bir mankenimiz var. Karşıda tablomuz. Duvarımız bu şekilde. Penceremiz demir e, parmaklıklardan oluşuyor. Müzik kutumuz var. Biz pen- penceremizi ko- parmaklıklarla koruma altına aldık. Evet, sandıklarımız burada. Burada da burada da bir tablomuz var.
Benzemiyor da zaten öyle.
Ee, yine burada craft table'larımız, e, nedir bırakıcılarımız. İçeride bir taş kesicimiz var. Burada da misafirlerimiz için bir yatağımız var.
Evet.
Şurada kendi yatağımız var. Duvarları böyle yaptık.
Hadi artık uyuyalım.
Ha, e, yat dedim. Yatmadı, kabul etmedi. Evet.
Çünkü hala gündüz.
Hala gündüz olduğu için olabilir. Burayı açtık.
Hadi hadi
Arkada, arkada, arka odamızda kapıyı açtığımızda karşımızda gizli bir havuz çıkıyor.
Evet, eğlenmek için havuz.
Hadi yüzelim.
Hadi yüzelim.
Yüzüyoruz, kayıkla yüzüyoruz. Çok eğlenceli burada. <laughs> Takılmak çok eğlenceli.
Evet.
Aa, gidiyoruz, çarpacağız, batacağız.
Orada
Evet, eğlendik.
Baktık.
Şimdi, şimdi ne yapalım biliyor musun?
Orada gizli bir kapı var.
Evet, bu kapıyı kapatalım. Orada dışarıdan girişi kapattık. Buradan şimdi çıkıp
Ne yapacağız?
bence burada yer altında neler yaptığımızı gösterelim. Arkadaşlar buralar tamamen kayayla dolu. Tamamen. Ama alanı açtık. Havuzları koruduk. Bakın balıklarımız var havuzumuzda.
Hı hı.
Şuradaki yola raylar döşedik. Lavın etrafını çevreleyerek yer altına kadar ulaşmasını sağladık. Ve daha bitmiyor. Gittikçe derine gidiyoruz. Gittikçe.
Çok güzel bu ev.
Çok güzel. Bütün yer altını ışıklandırdık. Canavarlar çıkmasın diye. Her taraf, bakın her taraf aydınlık. Çok az karanlık yer var.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten. Bakın.
Evet, çok güzel.
Buralarda defalarca boğuştuk.
Baba hava gece oldu biraz.
Evet kızım.
Hadi artık uyuyalım.
Uyuyacağız. Burası yeraltı olduğu için karanlık. Şuraya bakmanızı istiyorum. Her taraf, gördüğünüz gibi her taraf fazlasıyla aydınlık.
Evet ama orada bir jel gördüm.
Jel doğuyor, ona engel olamıyoruz. Durmadan ama durmadan ne yaptık? Kömür bulduk, çubuk yaptık ve şu meşaleleri oluşturduk.
Evet.
Bakın her taraf maden dolu burada. Size şimdi aşağıya götüreceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ee, zaten jel doğarsa doğsun bir şey olmaz. Zaten onlar zararsız yaratık değil mi?
Evet. Böyle kapılardan geçiyoruz. İşte aşağısı. Buradan çok fazla elmas bulduk. Çok fazla kırmızı ve mavi taşlardan bulduk.
Şu devi bir keselim mi?
Şimdi tanıtımı yaptık. Gidelim, silahlanalım. Ee, yatağımızda uyuyalım, silahlanalım. Ve bir sonraki bölümde, videonun ikinci kısmında sizlerle biraz maceralara atılalım. Ne dersiniz?